O o o Ömer ve Hana.
<laughs> Ha? Hadi yardım edelim. Sübhanallah.
Sübhanallah.
Yaşasın, geldik.
Yaşasın, geldik. Elhamdülillah.
Elhamdülillah.
Beni de sahile getirdiğiniz için size çok teşekkür ederim.
<laughs> Rica ederiz.
<laughs> Rica ederiz.
Bize katılabildiğin için çok mutluyuz.
Oo, yüzmek için sabırsızlanıyorum.
Deniz kabukları toplayacağım. Kumdan kale yapmak istiyorum.
Hey, onlardan önce hasırı sermem için yardım eder misiniz?
Elbette.
Elbette.
Anne ve babanıza yardım edin.
Kilimi kuma serin. Yaşasın, bitti. Haydi hepimiz yardım edelim. Birlikte çok eğleneceğiz elhamdülillah. <laughs> Hey Ömer abi, şuna bak. Vay canına, bu çok güzel.
Ne? Hey Hana, şuraya bir bak. Bu yengecin başı dertte.
Ha? Haklısın abi.
Hmm. Anne, baba.
Ha?
Hı?
Ne oldu oğlum?
Bir yengeç gördüm. Kıskacı büyük bir kütüğün altına sıkışmış.
Evet.
Zavallı yengeç, yardım ettiniz mi?
Ee, hayır.
Oğlum, başkalarına yardımcı olduğumuzda Allah bizden hoşnut olur. Ve böylece bizleri sever.
Hmm. Hana, oraya geri döneceğim ve yengece yardım etmeye çalışacağım.
Ben de.
Maşallah, sizinle gurur duyuyorum çocuklar.
Hana, gidip yengece yardım edelim.
Yardım gerektiğinde yardım edelim. Taşı kaldır ve kurtar. Güle güle yengeç.
Güle güle yengeç.
Ha? Aa, hayır. Ha, ha. Aa. Yaşasın. <laughs>
Ömer, Hana, Rıdvan.
Ha?
Sizin için dondurma aldım.
Yaşasın.
Ha? Hmm. Birkaçını alayım senin için. Sana yardım edeyim.
Teşekkür ederim. Ha.
<laughs> Ha? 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 Baba, baba.
Ha?
Ha? Neyin var Ömer?
Ayağıma bir şey dolandı.
Ha? Ha? Ah.
Ne yapacağız baba?
Bekle biraz. Gidip yardım getireceğim.
Endişelenme Ömer abi.
Ha? Tamam.
Yardım edin. Bakar mısınız? Buraya gelin. Yardıma ihtiyacımız var lütfen.
Evet. Ne oldu? Sorun nedir?
Bu benim oğlum. Bacağı sıkışmış.
Hı?
Ha?
Ha?
Hey, sanırım bacağım kurtuldu.
Öyle mi? <laughs> Yaşasın.
<laughs> Yaşasın.
Elhamdülillah.
Elhamdülillah. Teşekkürler yengeç. Güle güle. Anneciğim, anneciğim. Sen haklıydın anne. Allah başkalarına yardımcı olmamızdan hoşnut olur. Ve Allah da bize yardım etmeyi sever. Yardımsever olmaya devam edeceğim anne.
Ben de, ben de. Ben de.
Hey, böyle düşünmeniz çok güzel çocuklar. Toparlamama yardım eder misiniz? Birazdan eve gideceğiz.
<laughs> Elbette.
Elbette.
Haydi hepimiz yardım edelim. Birlikte çok eğleneceğiz elhamdülillah. Birlikte çok eğleneceğiz elhamdülillah.
Esselamu aleyküm.
Esselamu aleyküm. Hey, biliyor musunuz?
Başkalarına yardım ettiğimizde Allah da bize yardım edecektir.
Ve Allah bizi sevecektir. Elhamdülillah.
Elhamdülillah.